Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünkü videoda gösterdiğim özellerimi yeni yerlerine ektim. Bu şekilde birkaç tane de dayanamadım. Aslında çok küçükler ama yapraklarını da aldım. Birazcık daha büyüseler daha iyi olurdu ama diğer köksüz olanları vermikülite koydum. Daha hızlı köklensin diye. Ama tabii yine de geç köklenecekler. Hava çünkü bayağı bir soğumaya başladı. Sıcak havalarda daha hızlı kök olurdu. Bir tek şu köksüz ama buraya koydum çünkü yaprakları tüylü olduğu için vermikülütteki nemi çekmesin diye. Şöyle bunları da vermikülüte koydum. Bunların hepsi köksüz. Öyle. Bunlardan yine bayağı bir yaprak aldım. Bunlar daha birazcık daha büyüktüler bunlara göre. Yaklaşık bir on gün içinde falan köklenir diye tahmin ediyorum. Köklendikçe zaten buraya geçireceğim. Böyle yine saksılarım yerlerde. Hala fırtına var. Bayağı bir esiyor. Dedim ne olur ne olmaz. Yine burada dursunlar. Bir de şu geçirdiğim iki üç günden sonra karar verdim. Balkonu kapatacağım. Bugün hatta ölçü almaya geldiler. Çünkü çok fazla zaman geçiriyordum. Önceden de tamam çiçeğim vardı. Sardunyalarım çok çoğunluktaydı. Onlar zaten hiçbir şekilde bakım gerektirmiyor. Suluyorsunuz duruyor. Bunlar birazcık daha özen istiyor. Islanmamaları, işte çok soğuk olmamaları daha fazla özen istiyor. Şimdi size video falan da çekiyorum. Kargo falan da hazırlıyorum. Baktım balkonda çok fazla zaman geçiriyorum. Yani soğuk soğuğu bir şekilde giyinip çıkıyorum, engelliyorum ama şu rüzgar insanı zatürre eder. Şu an bile nasıl esiyor. Hem o şekilde hem kendim açısından dedim balkonu kapatayım. Hem de artık özellerim falan var. Yani fiyatları da normal türler gibi ucuz olmadığı için hem benim canım yanmasın, hem kendim hasta olmayayım.
O şekilde karar verdim. Çok araştırdım arkadaşlar. Tamamen camdan kapalı balkon mu yapsam diye. Bana çok mantıklı gelmedi. Yani balkon çünkü çok çok büyük. Şöyle göstereyim. Yani burayı kapatmak en az yirmi bin civarı yapar diye tahmin ediyorum. Çünkü ufacık yerleri kapatıyorlar. sekiz bin liraya, on bin liraya. Yani maliyetini de geçtim. Benim bu koyduğum saksıları koyduğum bu kısım komple ölecek. Yani burayı kullanamayacağım öyle bir şey yaptığımda. En çok da e, çiçeklerin sevdiği yer burası. Direktman güneş alıyor. İşte yağmurda koyuyorum ben saksıları değiştiriyorum. Islandıkça kuru olanları koyuyorum. Yağmur suyunu burada veriyorum. O anlamda da güzel oluyor. Sonrasında hadi burası da e, öldü diyelim. Bu katlamalı camlar açtığımızda yine bu kısma doğru taşıyacak. Benim bu kısmını da e, yerimden e, çalacak. O yüzden bana çok fazla mantıklı gelmedi. Bizim burada bir tane bir kafe var. Yaklaşık üç seneden beri falan fermuarlı brandayla kaplı oturma alanı o şekilde. Oradaki oranın sahibiyle konuştum. İşte abi memnun musun falan dedim. Çok memnunmuş. Hiçbir şekilde yani ne yırtılma olmuş, ne su almış. Yani ben çok memnunum dedi. Sıcak da tutuyor dedi. Neyse o abiden aldım numarasını. Geldiler, ölçtüler. İlk başta telefondan sorduğumda dört bin liraya yakın bir fiyat söyledi. Buraya geldiğinde ölçtü, tekrardan hesap çıkarttı. Yani fiyatı da uygun geldi. iki bin beş yüz lira gibi bir fiyat çıkarttı. Yani hastaneye vermektense veya çiçekleri kaybetmektense bu şekilde bir önlem alayım dedim. Umarım kullanışlı da olur. İlerleyen zamanlarda yine tecrübeleri paylaşırım. İnanın soğuktan mesela şunların ekimini yapamıyorum. Daha bir sürü ekilecek bitki var. Çıkıyorum on on beş dakika, on on beş dakika sonra içeriye giriyorum, ısınıyorum falan. Kargoları falan da o şekilde hazırlıyorum. E bunun daha soğuğu da olacak şimdi. E, soğuk ama daha da olacak.
Yani çoğu çiçeğim yine ölmezdi. Bunu soruyorsunuz zaten nasıl koruyorsunuz diye. Klasik türlerin birçoğu zaten çok dayanıklı. Hatta şu graptolarım falan karın altında kalıyor. Ee, onun dışında işte jelibon, sedumlar falan karın altında kalsa da bir şey olmuyor. Eksilere düştüğünde de korumadım hiçbir şekilde, bir şey olmadı. Ama bazıları muhtemelen olur. Yani bu kadar çok çeşit türüm yoktu. O yüzden onları çok fazla tecrübe edemedim. Ama zaten hani yapraklarından falan belli. Yani şunlar falan mesela bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ama tabii bu kadar çiçeği de riske atmamak gerekiyor. Şunu mesela bahçeye falan da ekiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ama tabii Kocaeli ikliminde bir şey olmuyor. Atıyorum bir doğuda olur. Bir Ankara'da bir e, ablamızla konuşmuştum. O odasını havalandırıyormuş. Devamlı camını açık tutuyormuş. Orada bakıyormuş bitkilerine. Ona rağmen dedi Ayfer benim kaybım oluyor. Yani o anlamda bir tık daha şanslıyız. Mesela Ege ikliminde belki de hiçbir şekilde korumuyorlar. Dışarıda bile çok rahat, bahçede bile söküm bile yapmıyorlardır. Benim iklimimde ben bu şekilde tecrübe ettim. Ama yine dediğim gibi daha çok kendim için ben balkonu kapatma taraftarıyım. Çok çok vakit geçiriyorum. Bazen sabahtan akşama kadar. Yani geceleri bile çıkıyorum. Saksıları falan boşaltmaya, yeni yerlerine dikmeye. Böyle arkadaşlar. İki tane de kargomuz var. Ben onları hazırlayayım. Onları da göstereyim size. Şimdi bu siparişimiz Leyla Hanım İstanbul'a gidecek. Benden bir tane polluk istedi. Şöyle tüylü eçevari istedi. Şu sedumumdan istedi. Çok güzel pembeleşiyor uçları. Bundan şu anlık başka kalmadı arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Polidonus istedi. Şöyle şu türümden istedi.
Bir tane kamperos istedi. Bin bir surat. Bir tane falkata istedi. Şimdi verigata buz çiçeği istedi. Verigata buz çiçeğim e, yok arkadaşlar normalde. Bir tane köklü var zannediyordum. O da yokmuş. E, bunun ücretini de verdi Leyla Hanım. Yani olur da köklenmez diye onun yerine ben şunu da koydum. Bunun haricinde hediye olarak da bir tane şöyle bir grapta koydum. Bir tane şöyle kurdele çiçeği koydum. Sarı örtücü türümden koydum. Yine buz çiçeğinin normalinden şöyle bir karanfil koydum. Şu tüylü yayılıcı türümden koydum. Şu türümden koydum. Bir tane de kalonşa yaprağı koydum. Diğer siparişimize geçelim. Bu siparişimiz de Esra Hanım'a gidiyor Düzce'ye. Benden iki tane polluk istedi. Şu benim saksıdaki dev türümden istedi. Pikachu'dan istedi. Springtime istedi iki tane. Şöyle bir zebradan istedi. İki tane perli istedi. Bundan bir tane daha istemiş. Şu mavi paçavaryadan istedi. Şöyle anakamperos istedi iki tane. Şöyle hediye olarak karanfil koydum. Buz çiçeği koydum. Şu tüylü türümden koydum. Sarı örtücüden koydum. Şu örtücümden koydum.
Kurdele çiçeği koydum. Bir tane grap da koydum. Örtücü türümden koydum. Kalonşe yaprağı koydum. Şöyle yine gönlüm el vermedi çünkü Esra Hanım'ın kargosu daha büyük olduğu için şunları da ilaveten koydum. Bu şekilde öyle Esra Hanım da Leyla Hanım da güle güle çiçeklerini büyütsün. Saksıları dolsun taşsın inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olup bana destek olur, olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.